Getirmişlerdi çıplak arama işkencesi konusunda. Şimdi isterseniz önce şunu netleştirelim. Bir düzenleme yapıldı, çıplak ibaresi çıkartıldı ama Özlem Zengin'in başını çektiği bir grup vardı diyeyim. Kesinlikle inanmıyorlardı, böyle bir şey yok diyorlardı. Yasada var olan bir şeye nasıl inanmazlar?
Efendim, AK Parti, MHP, Cumhur Zulüm İttifakı apaçık gerçekleri görmemekte ve göstermemekte ısrarlı. Apaçık bir gerçekti çıplak arama. Biz bu gerçeği kral çıplak diyerek gündeme getirdik. Ben bir insan hakları savunucusu siyasetçiyim. Bana gelen binlerce çıplak arama şikayetini, kadınların, erkeklerin, hatta çocukların, bebeklerin uğradığı bu tür muameleleri, nahoş ve çok utanç duyurtan muameleleri biz mecliste defalarca andık ve en sonunda bunları net bir şekilde Uşak'ta 30 üniversite öğrencisi genç kadına yönelik korkunç bir çıplak arama muamelesini gündeme getirdik ve biliyorsunuz geçen sene bu zamanlar PTK'nın kıyamet koptu. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin ve diğer grup başkan vekilleri, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, hepsi tüm yetkilileri bana saldırdı, hakaret, iftira, küfürlerle saldırdılar ve çıplak aramanın olmadığını söylediler. Dış güçlerin oyunu, terörist şu bu, bana demediklerini bırakmadılar. Bugün ne oldu?
Tam da bunu sormak istiyorum Sayın Gergerlioğlu. Yasada, maddede gerekli görüldüğü durumda çıplak arama yapılabilir diye zaten kendileri geçirmişler. Neden reddediyorlar?
İşte işin dehşet veren boyutu bu. Efendim, yönetmelikte çıplak arama var derken iktidar yetkilileri çıplak arama yoktur, bunu söyleyen teröristtir diyordu. Bunu tüm Türkiye toplumu bir daha duysun. Bu mahcubiyetten dolayı da Özlem Zengin ve diğer AK Parti Grup Başkan Vekili Ömer Çelik hepsi benden ve tüm Türkiye toplumundaki başka kadınlardan, erkeklerden özür dilemelidir. Bugün özür dilemelidir. Bu kadar büyük mahcubiyet olamaz ama bunu yaşamış durumdadırlar. Ya el insaf diyorum, özür dilemeli, istifa etmelidirler efendim. Bir siyasetçi bu kadar büyük bir yanlışı, bu kadar bir örtbas etmeyi, sümen altı etmeyi yapabilir mi? Türkiye'de çıplak arama var. Yönetmeliğe de bunu koymuşlar. İnsan haysiyetini ayaklar altına alan bir muamele ve biz bu yönetmeliğin değiştirilmesi için dava açmış durumdayız. Parti olarak bu konuda dava açmış durumdayız. Bu yasal süreç işlerken onlar çıplak arama yok diyorlar. Peki sonra ne oldu? İşte sonrasını çok iyi biliyorsunuz. Ben bu konuyu ve diğer hak ihlallerini gündeme getirdiğim için hızlandırılmış bir Yargıtay kararıyla vekilliğim düşürüldü, cezaevine atıldım. Herkes biliyordu benim Bir önemli gerçeği gündeme getirdiğim için vekilliğin düşürülüp cezaevine atıldığını herkes çok iyi biliyordu. Ve daha sonra hak yerini buldu. Anayasa Mahkemesi 15'e 0 oy birliğiyle bu tiyatroyu bozdu, bitirdi. Tekrar meclisteyim. Neden bu hadise yaşandı? Bir gerçeği söylediğim için. Kral çıplak dediğim için, çıplak arama var dediğim için bu hadiseler yaşandı. Peki şu anda neredeyiz? Artık reddedilemeyecek boyuttayız. Allah'a şükürler olsun ki biz bir büyük mücadele sergiledik ve çıplak arama hak ihlalinin gerçek olduğunu Türkiye toplumuna ispatladık ve bunu da şu anda insan hakları eylem planları hazırlayarak bir Batı'nın gözünü boyamak, Avrupa Birliği'nin gözünü boyayarak bir şey yapmak istiyorlar. Bunun için insan hakları eylem planları hazırlıyorlar ve bakıyorlar ki önlerinde bu büyük gerçek duruyor. Çıplak arama gerçeği. Çıplak aramadan dolayı bir vekilin cezaevine atılması durumları duruyor. Peki bunları değiştirelim diyorlar ve bir takım değişiklikler yapma kararı alıyorlar. Mesele bu. Ama bu arada ne yaşandı? İşte daha 2-3 gün önce Gezi direnişinde çıplak aramaya uğrayan Mücella Yapıcı ve 18 arkadaşının ısrarı sonucu ancak 8 yıl 4 ay aradan sonra bu konuların gündeme gelmesiyle efendim çıplak aramayla ilgili işkence ithamıyla dava açılabildi. 8 yıl 4 ay aradan sonra. Bakın yanlış duymuyorsunuz. 8 yıl 4 ay aradan sonra kadınların uğradığı korkunç ve utanç dolu bir muamele konusunda ancak ve ancak bir mahkeme açılabildi Türkiye'de. Düşünebiliyor musunuz? Çünkü bu konu bu kadar örtbas edilmeye çalışılıyordu. Var, yapılan bir şeyi örtbas edilmeye çalışılıyor ve sonunda güneş balçıkla sıvanmaz ve her şey ortaya çıkıyordu ve şu anda sanık 3 polis hakkında işkence suçundan 3 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Hatta birisi mahkemeye gelmediği için hakkında arama kararı çıkarıldı. Tüm
İbare değişikliğine bakalım Sayın Gergerlioğlu. Detaylı arama diye bir ibare getirildi. Yani siz de bunu sık sık söylüyorsunuz. Akıl alır gibi değil yapılan atraksiyonlar. Detaylı arama nedir, çıplak arama? Yani illa ki o çıplak kelimesi çıktı diye sorunlar çözüldü mü? Bir de başka bir yol kalmadığı takdirde çıplak arama yapılabileceğine dair buradan da bir güvence altına almak var. Ne değişti?
Efendim bir iktidar, Cumhur Zulüm İttifakı bir göz boyama ve makyaj operasyonu yapıyor. Batı'nın gözünü boyama operasyonu yapıyor. Efendim çıplak arama dolayısıyla büyük mahcubiyet yaşadılar dünyaya karşı. Bundan dolayı bir operasyon yapıyorlar. Bir makyaj operasyonu. Şimdi şunu bilelim. Çıplak arama aslında daha çok da siyasi mahpuslara yönelik uygulanan bir onur kırma utanç duyurma, onun kişiliğini yıkma operasyonudur. Hani El Gureyb hapishanesinde Irak'ta biliyorsunuz çırılçıplak insanların orasına burasına el atan Amerikalı askerler görüntüleri vardı biliyorsunuz. Çok feci görüntülerdi. Sırf onur kırmak, kişiliği yıkmak için yapılıyordu. Şu anda da Türkiye'de bu amaçla yapılıyor bir kere. En başta bunu bilelim. Hani çoğunlukla da siyasi suçtan cezaevlerine veyahut da gözaltı merkezlerine giren insanlara böyle bir onur kırma, onun direncini kırma anlamında bir muamele olarak yapılıyor. Burada bizim şunu söylememiz lazım. Bir kere gelişmiş teknik cihazlar var. İnsanın üstündeki, başındaki her şeyi gören, gösteren, bulan teknik cihazlar var. Onlar her yerde bulundurulabilir. Gözaltı merkezlerinde, cezaevlerinde ve bu tür insanı utandıran muamelelere insanlar maruz kalmayabilir. Hani çıplak arama, evet bu bir zorunluluk olarak bu konuda bir geri adım attılar. Ama biz bunu yeterli bulmuyoruz. Çıplak arama olsun, detaylı arama olsun, bu tür muameleler teknik usullerle yapılabilir. İnsanların orasına burasına el sokmak gibi nahoş şeyler ile bir arama yapılmaz. Bakın çok açık söylüyorum. Şimdi değiştirilen yönetmelikte diyor ki çok bariz bir takım emareler varsa, başka bir yol yoksa falan yapılır diyor. Ama başka yollar var aslında. Hani teknik cihazlarla bu yapılabilir. İnsanların aslında onurlarına, kişiliklerine yönelik bir saldırı mevzu bahistir. Şimdi aslında bu tür ifadelerin tümden kaldırılması gerekir yönetmelikten. Çünkü bunun kapısı açılmış oluyor. Eski yönetmelikte de doktor kontrolünde yapılır, vücut çukurlarına yönelik muayene doktor kontrolünde yapılır deniyordu. Ama bunu işte güvenlik görevlileri yapıyordu. Bakın ne değişti? Eskisinde de ancak doktor yapabilir deniyordu ve yapanlar maalesef başkaları oluyordu.
Sayın Gergerlioğlu, bu noktada yönetmelikte çıplak arama olduğu halde, yönetmelikte yeri olduğu halde hayır böyle bir şey yoktur diye bütün olanları inkar edenler, şimdi bu açık kapı bırakıldığı durumda buradan ilerleme konusunda, ilerleyecekleri konusunda ciddi şüpheler var. O zaman zihniyet meselesine bakmamız gerekiyor. Nelerin değişmesi gerekli?
Efendim bir kere gerçek anlamda insan haklarına uygun politikalara dönmeleri lazım. Böyle makyaj politikalarıyla bu işler yürümez. İşte bir 3, 5, 6, 7. İnsan Hakları Eylem Planı çıkaralım diyorlar. Biz de hani bir alımlı adım atılacaksa engel olmayalım diye ihlalleri söylüyoruz. Ama ortaya çıkan maalesef bir ucube oluyor ve eski uygulamaların tekrarı oluyor. Başka bir şey olmuyor sonuçta. Şimdi olması gereken gerçek anlamda demokrasiye dönmeleridir. İnsan haklarına dönmeleridir ve siyasi mahpusları bu tür muamelelere uğratmak hevesinden vazgeçmeliler. En başta bunu söyleyeyim. Şu anda bakın Uşak'taki olaydan sonra adeta oradaki sanıklara yönelik bir intikam operasyonu yapıldı ve ağır cezalar verildi. Neden? Çıplak aramayı kamuoyuna duyurdukları için. Yani bakın bu kafa değişmediği müddetçe istediği kadar yönetmelik değiştirsin. Çıplak gitsin, detaylı gelsin. Ben pratiğe bakarım, fiiliyata bakarım. Fiiliyatta çok önemli bir değişiklik olacağını pek sanmıyorum açıkçası. Yani buradaki ifadeler biraz daha işte Batı'nın gazını almak, Avrupa Birliği'nin gazını almak şeklinde tezahür ediyor. İşte bakın efendim çıplak arama vardı, biz de işte bu konuyu düzelttik, daha ne istiyorsunuz demek için yapılıyor. Ama biz halen cezaevlerinden, gözaltı merkezlerinden çıplak arama ile ilgili ihlal başvurularını almaya devam ediyoruz. Bu konudaki zihniyet
Bunun takipçisi olacağınızı da düşünüyoruz. Son cümlenizi rica edeyim Sayın Gergerlioğlu. Süremizi çok açtık.
bunun takipçisi olacağız ve dediğim gibi bu kadar üzücü bir devlet yönetimi olamaz diyoruz. Bakın yüzleri bile kızarmıyor efendim. Geçen sene bunun için bağırıp çağıran mecliste işte efendim bir kadın kendisine çıplak arama yapıldığını bir yıl söylüyor, sonra söylüyorsa o ne biçim kadındır, o nasıl hayasız bir kadındır diye bağırıp çağıran bir Özlem Zengin vardı. Çıksın şu anda kamuoyuna kadınlardan ve tüm meclisten, milletten özür dilesin. Ayıptır, günahtır. Yani bir yetkiniz olabilir ama bu tür hukuksuzca ve gerçeğe aykırı beyanlarda bulunmayın lütfen diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Gergerlioğlu. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz yayınımıza katılmayı kabul ettiğiniz için. Evet, öğretmenler atanamıyorlar ve çok farklı işlerde çalışmak zorunda kalıyorlar. Siz de onlardan birisiniz. İsterseniz önce sizden başlayalım. Ne zaman mezun oldunuz? Ne zamandır atanmıyorsunuz?
Ben 2014 yılından beri mezunum, sınıf öğretmeniyim. 6-7 yıldır sürekli yaklaşık puanlarla ben girmeme rağmen atanamıyorum. Yani mülakatlardan bir engel çıkıyor ya da her kıl payı kaçırıyorum ama ta ki atanma puanı 2020 yılında ta ki atanma puanı alana dek 2020 yılında ben girdiğim KPSS'den 75 puan aldım ve sınıf öğretmeni bazında her yıl yapılan atamalarda sınıf öğretmenliği 72 ile 69 ile 71 ile kapattı. Ben bu süreçte kesinlikle atanacağımı düşünüyordum ve maalesef bilindiği üzere Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan 8 Eylül'de 15.000 ek atama verdi ve bir gün akabinde bir gün sonra Bakan Mahmut Özer bunu daha sınavı açıklanmayan, Türkiye tarihinde görünmemiş, daha bütçesi bile belli olmayan 2020 KPSS'ye verdi. Hani sözde biz adaletli olmak zorundayız dedi fakat görünürde 2020'den sadece 360 kişi atanıyor. 15.000'den 360 kişi 2020 ataması oluyor ve branş bazında sınıf öğretmeni, Türkçe, sosyal bilgiler hiçbirinde atama olmuyor. Sıfır atama. Yani bu adalet değil. 2020 öğretmenleri sözde yüksek puanla biz atayacağız diyorlar. 2020'den hiçbir atama olmadı. O yüzden biz 2020 öğretmenleri mağduruz. Bu gelecek atamayı da 2020'nin dahil olmasını ya da 2020 KPSS öğretmenlerinin puanlarının 2 yıla çıkarılmasını talep ediyoruz. Sesimizi de duyuyorlar. Bütün Türkiye sesimizi duydu. Milletvekilleri yanımızda, partiler yanımızda, bütün Türkiye insanları duydu ve şiddetle yapılan bu haksızlığı konuşuyor. Bütün Türkiye'nin her ilinde bu haksızlık konuşuluyor ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızdır, başımızdır. Günümüzde padişah statüsünde bir insandır. Onun adaletinden şüphemiz yok. Mahmut Özer bir kararname ile bu 2020'nin mağduriyetine son verilmeli. Gerçekten hiçbirimiz, hiçbir öğretmen adayımız gidip de inşaatta sıvacılık yapmaya hakkı yok. Gidip marketlerde çalışmaya hakkı yok. Biz işçi için yaratılmadık. Biz işçi için okutulmadık. Biz bu kadar emek vermedik. Bizim kardeşimiz...
Abdurrahim Bey,
Evet, buyurun.
Abdurrahim Bey, siz mağduriyet içinde mağduriyet yaşadınız. 2020 yılı öğretmenleri olarak bunun özellikle telafi edilmesini istiyorsunuz. Şunu sormak isterim. 2014'ten beri atanma beklediğinizi söylediniz. Her sene KPSS'ye girdiniz mi?
Ben rehabilitasyon merkezi 2014-2015'ten sonra ben çalıştıktan sonra KPSS'ye girdikten sonra ben rehabilitasyon merkezine yöneldim. Ben 3 yıl boyunca ben KPSS'ye ara verdim. 2019 yılında düzenli gecemi gündüzüme katarak düzenli bir çalışmayla 2020 KPSS'den 75 puan aldım hocam.
Peki şunu sormak istiyorum. Siz 75 puan aldınız. Bu puan 70 ve 72'nin çok üzerinde, giriş tabanı olan puanların üzerinde ve 75. Hayatını kaybeden Fedai Altun'un aldığı puan 80. Hatta 70 ve 72 alanlar bile ya da daha düşük alanlar bile gerçekten adil bir değerlendirilme yapıldığını düşünüyor musunuz? Yani sınava giriyorsunuz, puan alıyorsunuz, yüksek puanlar alıyorsunuz.
Şu
Aslında olması gerekenin de çok üstünde alıyorsunuz ama atanamıyorsunuz. Bu adil midir?
kesinlikle adil bir durum değil. Hele hele bu yapılan bütçesi belli olmayan, daha sınavı bile açıklanmayan, ben Türkiye tarihinde hiçbir şekilde bunu görmedim, duymadım, bilmiyorum. İlk defa sınava açıklanmayan bir yıla atama verildi. Bu 15.000 bizim hakkımızdı. 2020'nin hakkıydı. Sayın Mahmut Özer bunu neden yaptı? Milli Eğitim Bakanı öğretmenlerine neden bu kadar tepki gösterdi? Neden set çekti? Ben bunu anlamış değilim.
Ne konuşuluyor peki bu konuda?
İşte sırf bu yüzden
Neden böyle olduğu söyleniyor? Daha sınavı bile açılmamış bir dönem için atamalar yapıldı. Bunun altında ne yatıyor sizce?
inanın hani söylenecek çok şey var. Şimdi ben ne söylesem yalan olur çünkü ne kadar doğru bilmiyorum ama biz öğretmenler tabii ki de gruplarımız var, konuşuyoruz. Kimileri diyor kendi evlatlarını, kendi yandaşlarını atamalarını yapmak için 2020'leri dahil ettiler. Kimileri diyor seçim yaklaşıyor, seçimden dolayı bu az atamayı verip Eylül'de de bir az atama yapıp 2022 ile karma atama yapacaklar düşüncesindeler. Ama kesinlikle bu yanlış bir sistemdir. 2019'u mağdur et, 2020'yi 40 bin ver, 2021'i mağdur et, 2022'ye 40 bin ver. Hiçbir şekilde Türk milleti bundan memnun olmayacaktır. Önemli olan eğer adaletli bir sistem istiyorsanız her yıla eşit atama vereceksiniz. 2023 seçimleri yaklaşıyor. Her il bazında belki onlarca öğretmen adayı bu şekilde mağdur olmuş. Biz 2023 yılını bekliyoruz. Allah'ın izniyle bu hükümet eğer bu hatasından dönmezse biz zaten yoğun bir propaganda da yapacağız.
Herkes şu an Türkiye'nin her ili bu mağduriyetin farkındalar.
Abdurrahim Bey, atanamayan öğretmenlerin sayısı yaklaşık 750 bin olarak değerlendiriliyor. Ve bu öğretmenlerin ne kadar büyük bir baskı altında olduğu, hatta Eğitim Sen'den yapılan açıklamalarda ev genci diye bir kategorinin artık konuşulmaya başlandığı konuşuluyor. Şunu öğrenmek isterim. Siz atanamayan bir öğretmen olarak farklı işlerde çalıştığı halde çalıştığı için iş kazası geçiren ya da ölen ya da intihar eden ya da çok zor koşullarda yaşamını sürdüren eğitimcileri duyduğunuzda neler hissediyorsunuz? Evet, Sayın Yılmaz'la bağlantımız tekrar kurulmaya çalışıyor sanıyorum. Bağlanabilirsek tekrar konuşacağız. Yaklaşık 700 bin atanamayan öğretmen söz konusu ve her sene yüksek puanlar almalarına rağmen atanamıyorlar. 75 puanlarla, 80 puanlarla inşaat işçiliği yapmak zorunda kalıyorlar. Kağıt atık toplayan, sokaklarda atık toplayan işçiler kapsamında çalışıyor öğretmenler. Kadın öğretmenler de daha çok evlerde çalışmaya çalışıyorlar ve bu mağduriyet gerçekten de çok ciddi bir mağduriyet. 700 bin öğretmen, iş kazalarında ölen, intihar eden öğretmenler söz konusu ve öğretmenler tabii ki sonuç bekliyorlar, çözüm bekliyorlar. Biz hocamız Abdurrahim Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığı için.